Merhaba sevgili seyircilerimiz, HT Sağlık programına bu hafta da hoş geldiniz. Umarım mutlu, sağlıklı ve planlarla dolu bir hafta geçirmeye hazırsınızdır. Yine çoğunuzun ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir programla karşınızdayız. Umuyorum ki siz de öyle düşüneceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz.
HT Sağlık'ta bu hafta iltihabi bağırsak hastalıkları konusu masaya yatırılıyor. İltihabi bağırsak hastalığı nedir? Tanısı nasıl konulur? Hassas bağırsak sendromu ve iltihabi bağırsak hastalığı nasıl ayırt edilir? Hastalığın türlerinden ülseratif kolit ve Crohn hastalığının belirtileri neler? Tedavide ilaç kullanılırken nelere dikkat edilmeli? Kullanılan ilaçların yan etkileri neler? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra HT Sağlık'ta.
Bugün tanıtımımızda da izlediğiniz gibi iltihabi bağırsak hastalıklarını konuşacağız sevgili seyirciler. Ne demektir, nasıl teşhis edilir, bunları öğrenecek ve detaylar hakkında bilgileneceğiz. Pek çok kişi ilgilendiren bu sorunun karıştırıldığı başka sağlık sorunları var mıdır? Bunlara karşı ne yapmak lazım? Yanılgılar söz konusu mu? Ayrıca özellikleri neler ve bütün bunlarla bilinç düzeyimizin artışı ne şekilde gerçekleşecek? Hepsine yanıt bulacağız. Zaman kaybetmeden hemen konuklarımı tanıştırmak istiyorum sizlerle. Daha önce de programımızda konuk etmiştik. Kolon ve rektum cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ethem Geçim bizimle. Hocam hoş geldiniz. Ve bir ikinci konuğumuz gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Murat Törüner. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her iki konuğum da Ankara Üniversitesi öğretim görevlisi. Evet, şimdi biz iltihabi bağırsak hastalığı diyoruz. Öncelikle şunu sormak lazım. Bizim bu ifadeden anlamamız gereken nedir? Murat Bey.
Şimdi esasında iltihabi bağırsak hastalığı veyahut da bir başka ismi inflamatuar bağırsak hastalıkları bir grup hastalık anlamı ifade ediyor.
Evet.
Bunların iki tane ana hastalığı ülseratif kolit ve Crohn hastalığı. Ama diğer hastalıklar da var. Kısmen Behçet hastalığını bu grup içinde sayabiliriz. Kısmen mikroskopik kolit, lenfositik kolit veyahut da kollajenöz kolit dediğimiz çok daha nadir görülen bir hastalık grubu var. O da yine bu hastalık grubunun içinde. Yine bu iki hastalığa da, yani ülseratif koliti ve Crohn'u andıran ama her ikisine de tam benzemeyen arada kalmış bir form var. Ona da indetermine kolit diyoruz.
Yani esasında 5-6 tane hastalığın oluşturduğu bir hastalık grubudur inflamatuar bağırsak hastalıkları.
Evet, burada kolorektal cerrahi uzmanı ve gastroenteroloji uzmanı olarak, uzmanları olarak bulunuyorsunuz. Dolayısıyla neden bu böyle diye de Ethem Hocama sormak istiyorum.
Evet, bu aslında sadece iltihabi bağırsak hastalıkları değil, bağırsağın kanserinde de çok önemli bir yaklaşım. MDT, bunun uluslararası adı bu, multidisipliner takım diyelim biz buna.
Evet.
İçinde radyolog var, patolog var. İnsanlar hep aynı şeyi yaparlarsa o yaptıkları işte daha az hata yaparlar. Bu eminim televizyonculuk için de böyledir. Bizdeki de buna benzer. Hep bu hastalıklarla uğraşanlar daha zor insani hata yapıyorlar ve tıbbi hataların azaltılması, hastalara daha iyi yardım edebilme açısından farklı pencerelerden aynı yere bakabilen ve birbirini de tanıyan bir grup insanın birlikte çalışması anlamına geliyor.
Peki bu bir grup insan dediğinizden hemen onu da öğrenelim. Evet, burada bir kolorektal cerrah olması gerektiğini anlıyoruz. Bir gastroenterolog olması gerektiğini anlıyoruz. Başka kimlerin olması gerek? Onları da sizden öğrenelim.
Radyolog ve patolog çok önemli.
Hı hı.
Bu tabii benim açımdan bana yakın olanlar. Bir de bu hastalık sadece bağırsakla sınırlı değil. Ne dersin Murat Hocam?
Evet. Yani inflamatuar bağırsak hastalıklarını konuşuyorsak eğer bu takımın içine Ethem Hocam söyledi, bir kolorektal cerrah, bir gastroenterolog, bir patolog, iyi bir patolog, yani bu konunun uzmanı bir patolog. Yine bu konuda bizim görüntüleme yöntemlerini kullandığımız yine deneyimli bir radyolog olması, bunlar şart. Ama bunların dışında yine inflamatuar bağırsak hastalıklarında belki daha sonra konuşacağız. Hem hastanın hem hasta ailesinin başka bazı psikolojik destek vesaire gibi başka desteklere de ihtiyacı olduğu için bu gruba bir psikolog veyahut da psikiyatrın dahil edilmesi şart. Yine diyetle olan bazı ilişkileri nedeniyle iyi bir diyetisyenin belki bu grubun içine dahil edilmesi şart. Bir de bu grup hastalıklar yine Ethem Hoca'nın bahsettiği gibi sadece bağırsaklarda olmuyor veyahut da bağırsaklarda oluyor ama başka bir grup hastalıkla beraber olabiliyor. Ne bunlar? İşte romatolojik rahatsızlıklar, eklem romatizmaları, bazı göz hastalıkları, bazı cilt hastalıkları. Dolayısıyla da bu gruba belki zaman zaman dahil olup çıkacak bir romatolog, bir göz uzmanı, bir dermatoloji uzmanının da yine dahil edilmesi önemli diye düşünüyorum.
Oldukça fazla şey saydık ama ana unsurları zaten anlamış durumdayız.
Evet. Evet.
Şimdi bu noktada belki seyircilerimizin de karıştırabilecekleri, toplumda sıkça karıştırılan bir şey var. Mesela hassas bağırsak sendromu, mutlaka duymuşsunuzdur sevgili seyirciler, diye bir hastalık var. Şimdi biz bunları değil, iltihabi bağırsak hastalıklarını konuşuyoruz. Şimdi neden karıştırılıyorlar, neden iç içe giriyorlar ve ayırıcı özellikler neler? Dolayısıyla hastalar bu nedenle çok fazla zaman kaybediyorlar mı?
Buyurun.
Şimdi bu konuya da isterseniz ben cevap vereyim. Burada iki sebepten dolayı karışıyor diyebiliriz. Bir, terminoloji. Siz esasında tıbbi terminolojiyi söylediniz, hassas bağırsak sendromu diye, ama halk arasında buna spastik kolit veya spastik kolon diyorlar.
Evet.
İşte o kolitle ülseratif kolitin koliti karışıyor. Bende kolit var, kolit var. İşte spastik kolit, ülseratif kolit birbiriyle karışıyor. Bir diğer karışma sebebi de bunların semptomları bazen çok birliktelik gösteriyor. Özellikle hassas bağırsak sendromuyla Crohn hastalığının mesela ağrı paternleri, kramp tarzı ağrı her ikisinde de oluyor. Hassas bağırsak sendromunda ishal sık gördüğümüz bir semptom. Yine Crohn hastalığında da hastaların yaklaşık yarısında ishal ortaya çıkabiliyor. Hassas bağırsak sendromu bir de çok sık görülen bir hastalık. Toplumun yaklaşık %25'inde hassas bağırsak sendromu ve bunun benzer hastalıkları var. İltihabi bağırsak hastalığı çok daha az görülen bir hastalık ama tanıda gecikme veyahut da yanlış tedavi işte bu çok görülen hastalıkla karışıp bazen uzun süre alabiliyor hastanın doktora gitmesi ve tedaviye ulaşması için.
Ethem Hocam, şu belirtileri, iltihabi bağırsak hastalığı ile ilgili belirtileri şöyle bir kez daha bir seyircilerimizin daha netlikle anlayabilmesi için lütfen sıralayalım. Bir de hastalar doktora geç mi başvuruyorlar bu hastalıkla ilgili?
Evet. Evet.
O geç başvurmanın nedenini ortaya çıkarmak lazım. Neden geç başvuruyorlar? Önem mi vermiyorlar? Belirtilerden utanıyorlar mı? Yoksa doktorlar tarafından kimi aile hekimleri, belki dahiliye uzmanları, belki farklı branşlardaki doktorlar tarafından geç mi yönlendiriliyorlar?
Evet. Şimdi sağlık yöneticileri aile hekimliğinden, birinci basamak sağlık hizmetinden bahsederken derler ki aile hekimliği işte toplumdaki hastaların %90'ını, 95'ini çözer, hastaneye gitmeden çözer. Şimdi tabii bu işin bir de tersten bakılması var. Toplumda 100 binde 3 rastlanan, işte 100 binde 20 rastlanan nadir hastalıklar grubu içerisinde bu iltihabi bağırsak hastalıkları. O yüzden de bu hastalıkları aile hekiminin tanımasını pek beklemiyoruz.
Hı hı.
Murat Hoca da teyit edecektir. Ülseratif kolit hastaların büyük bir çoğunluğu amipli dizanteri tedavisi görmeden bize gelmiyorlar. Çünkü kanlı ishalle karakterize bu hastalık.
Yani gereksiz bir tedavi mi görüyorlar?
Gereksiz değil aslında, belki de o aile ekibi kendisine o yaz boyunca gelen 100 kanlı ishalden 98 tanesini ishal tedavisiyle tamamen tedavi edebiliyor. Ama işte iki tanesi, o iyileşmeyenler var ya, onlar da uzman yardımına ihtiyacı olan hastalar.
Evet.
Onları hangi %2'nin, yani o 100 hastanın hangi ikisi olduğunu önceden bilemezse doktor, bunların her birine de ayrıntılı inceleme yapamayacağı için o da çok masraflı bir iş. Bu hastalarda yapısal bir gecikme söz konusu. İkincisi, gördüğünü tanımaması söz konusu. Çünkü çok hızlı doktor yetiştiren bir ülkeyiz. Açığımız olduğu söyleniyor. Bu hızda da ekspertiz derecesi çok yüksek olmadan uzmanlık payelerini verdiğimiz olabiliyor. Bunu öz eleştiri gibi kabul edin. Ben yani ülkemden memnunum, burayı <laughs> çok seviyorum ama böyle ufak tefek hataları olan bir ülkeyiz. Yani doktor gördüğünü tanımayabiliyor.
Başvurduğu doktor diğer hastalıklarla karıştırıp ona da sıradan tedaviler verebiliyor. Bu sık rastladığımız bir durum ve kanıt derecesi de yüksek birçok ülseratif kolitli bir Crohn'a gelince kabızlık var bende diyor hasta. İşte zaten böyle çok uzun süredir teşhis konulmamış ince, kuru hastalar bunlar. Anemik, işte bağırsak sistemleri bozulan, demin söylediğiniz gibi irritable bağırsak, spastik kolonla çok karışan, çünkü hasta diyor ki karnımda ne zaman yemek yesem şişkinlik oluyor. Bunu diyen zaten toplumun %25'i Murat Hoca'nın söylediği gibi. Bu Crohn mu değil mi? Yani ayırt edilmesi kolay şeyler değil bunlar. O yüzden hastalıkların karakterinden gelen bir sorun bu. Hastalığın geç teşhis edilmesi.
Peki hastanın doktora başvurmaması, kendine engel koyması veya başka bir doktor tarafından doğru yönlendirilmemesi durumunda gecikme nelere mal oluyor diye sorayım size.
Şimdi bu çok güzel bir soru. Gecikme tabii bu hastalık grubu bir kanser değil. Neticede hani ilerleyecek, tüm vücudu saracak vesaire. Böyle bir aciliyetimiz yok.
Evet.
Ama bu hastalıklar maalesef ve maalesef hakikaten ilerleyici hastalıklar.
Hı hı.
Nasıl ilerliyorlar? Mesela Crohn hastalığı ilk başta iltihabi formda başlıyor. Yani ödemle başlıyor, iltihapla başlıyor. Basit bazı ilaçlarla o ödemi indirebilecekken eğer zamanında tedavi başlanmazsa, bu bilimsel olarak da kanıtlanmış, daha sonra oradaki ödem, iltihap, nasıl bazen böyle cildimizi keseriz, o yarayı işte dikmezsek izle iyileşir, böyle tuhaf bir skar dokusu kalır. Bağırsakta da bu skar dokuları vesaire daha sonra darlıklara sebep oluyor. Darlıklar, darlıklar fistüllere sebep oluyor ve tedavisi daha da zorlaşıyor, daha maliyetli oluyor. Hem hastaya hem hasta yakınına hem de devlete daha maliyetli bir hastayla ve hastalıkla karşı karşıya kalmış oluyoruz.
Az bilinen hastalıklar olduğu için bir kez daha gündeme getirmek istiyorum. Şimdi kendisinde ülseratif kolit ya da Crohn hastalığı belki bu programı izledikten sonra olduğundan şüphelenen kişiler uzmanlık alanı, belli uzmanlık alanlarındaki kişilere başvurmalılar ama o belirtileri bir kez daha sayar mısınız lütfen?
Sebebi açıklanamayan ishaller.
Evet.
Aslına bakarsanız sindirim sistemi ile ilgili sebebi açıklanamayan tüm semptomlar.
Her şey.
Kabızlık, ishal, şişkinlik, işte şu bu. Burada demin konuştuğumuz spastik kolonda bu şikayetlerin çoğu var. Ama kitaba bakarsanız spastik kolon hastaları mutlaka ve mutlaka incelenmeli. Ülseri var mı, kanseri var mı, bağırsağında yara bere bir şey var mı? Bunun olmadığı kanıtlandıktan sonra seninki spastik kolon demeliyiz hastaya.
Yani olasılıkların tümünü ortadan kaldırdıktan sonra geri kalan sizin teşhis koyduğunuz hastalık oluyor.
Evet. Yani teşhis yöntemleriyle kesin bir sorun olmadığı ortaya çıktıktan sonra insanlara eğer spastik kolon dersek o zaman diğer hastalıkları atlama ihtimalimizi ortadan kaldırmış oluruz.
Burada başka bir önemli nokta daha var unutmamamız gereken. Bu hastalıklar nadir rastlanan hakikaten hastalıklar. Sıklığı da esasında giderek artmakta olan hastalıklar. Fakat şunu akıldan çıkartmamak lazım. Bir kişide Crohn hastalığı varsa başka bir hastalık olmayacağı anlamına gelmiyor beraberinde. Pekala bir kişide aynı zamanda spastik kolon, aynı zamanda Crohn hastalığı olabiliyor.
Evet.
Başka bir örnek verecek olursak, başka bir hastada hemoroid hakikaten olabilir. Kanamaya hemoroid sebep olabilir. Ama bunun altından ülseratif kolit de beraberlik gösterebilir. Dolayısıyla benim hemoroidim var, kanamam ondandır, boş ver yıllardır kanıyor zaten diye düşünmemek gerekiyor. Aynı şekilde benim zaten spastik kolonum vardı, bu şişkinlik ondandır, bu arada işte sınav zamanı, patronumla kavga ettim, o yüzden şişiyorum, ağrılarım arttı, kilo kaybediyorum. Böyle demeden mutlaka bu işin uzmanına, bir gastroenteroloji uzmanına veya iç hastalıkları uzmanına mutlaka danışması gerekir hastaların.
Peki tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Tanı nasıl konuyor bu hastalıkta, hastalıklarda?
Tanı öncelikle şüphe üzerinden, yani böyle bir hastalık olabileceği şüphesi olması gerekiyor. Daha sonra bazı laboratuvar testleri var. Özellikle kanda iltihabi değerlerin yükselmesi, CRP ve eritrosit sedimentasyon hızı dediğimiz iki değer var. Bunların yükselmesi ve altta yatan başka bir enfeksiyon veyahut da iltihabı açıklayacak başka bir bulgu olmaması. Tabii bunlar neticede gastrointestinal sistemin bir hastalığı olduğu için bizim tanı yöntemimiz endoskopik yöntemler. Üst gastrointestinal sistem endoskopisi ve alt gastrointestinal sistem endoskopisi veyahut da halk arasında daha iyi bilinen kolonoskopi mutlaka ve mutlaka uygulanması gerekiyor. Bu hastalarda kolonoskopinin de esasında yapılması ileokolonoskopi dediğimiz, yani tüm kalın bağırsağı görüp yapan kişinin mutlaka ilioçekal valve dediğimiz ince bağırsakta kalın bağırsağın bitişme yerinden girip ince bağırsağı da mutlaka görüntülemesi gerekiyor. Öbür türlü Crohn hastalığının oldukça yüksek bir orandaki kısmını gözden kaçırabiliriz.
Evet hocam, Murat hocam anlatırken sizinle daha önce yaptığımız programda kolonoskopiyi konuştuğumuzu hatırlıyorum. Siz bu konuda aslında hani eğitimlerle bununla ilgili farkındalık kazandırmak için topluma çok şey yapıyorsunuz. Ama hala biraz önce yayına girmeden önce de konuştuk, bir şey var, bir belirsizlik, bir korku durumu, bir istememe hali, bir utanç duygusu.
Evet.
Neden ve aslında bir kolonoskopi yaptırmanın bu yolda kişiye kazandıracağı şey ne?
Evet. Şimdi tabii ki kolonoskopi birincisi tanısal amaçlı. Örneğin kanlı ishal var bende diye doktora gidiyorsunuz. 22 yaşında da olabilirsiniz. Ailenizde hiç başka bir sindirim sistemi hastası olmayabilirdi. İşte böyle bir hastada kolonoskopi tanısal amaçla yapılıyor. Bir de tarama amaçlı olan var. Aslında bilinçlendirmede en fazla öncelik tanıdığımız o. Yani hiçbir şikayetiniz yokken 50 yaşına vardığınızda gidip yaptırmanız gereken kolonoskopi esas insanları ikna etmeye çalıştığımız. Bu kanlı ishalle vesaire gelenler biraz daha kolay kabul ediyorlar kolonoskopiyi. Marifet diğerlerine kabul ettirmekte. Son 3-4 yılda yalnız Sağlık Bakanlığı'nın ve Siyasi otoritenin bu konudaki çabasını, hakkını teslim etmek lazım.
Evet.
Bundan 2 yıl önce Kanser Daire Başkanlığı 800 bin kişiye ücretsiz dışkıda gizli kan testi yaptı. Bir sonraki yıl 1 milyon 300 bine çıktı. Eminim bu yıl daha da çok olacak. Yani bu aslında bir medeniyet kriteri. Amerika Birleşik Devletleri'nde öyle bir bölgeler var ki birinci evre, yani sadece ameliyat olup hiçbir ışın ve ilaç tedavisi görmeksizin kanserden kurtulma olasılığının %38'e çıktığı bölgeler var. Bizde ise Ankara Tıp Fakültesi'nde ben de çalıştım, bir arkadaşımız da çalıştı. %7-8'i ki Ankara'nın göbeği, herkesin bundan önceki dönemde de hep sosyal güvencesinin olduğu memur çoğunluklu bir kent.
Evet.
%8, öbür tarafta %38. Yani bu kanser oluyorsunuz ama size bir şey olmuyor anlamı çıkıyor bundan. İşte kolonoskopinin tarama amaçlı toplumda kazanması gereken yer bu. Diğer Murat Hoca'nın söz ettiği tanı amaçlı. Tabii bir nedenle kolonoskopların da feasible kullanımı söz konusu. Her yerde olmalı, her isteyene çok kısa sürede yapılmalı. Örneğin aile hekimi dışkıda gizli kan yapıyor, kan pozitif çıkıyor. Şimdi git kolonoskopi yaptır diyor. İşte onun elinin altında çok beklemeden, işin psikolojik yönü soğumadan, hasta bu işten vazgeçmeden gidip yaptırabileceği bir sürede randevu vermeniz lazım. Kolonoskopu mutlaka bir eksper insanı yapması lazım. Bu ekspertiz kriterlerinden bir tanesi son kısmına bağırsağın, kör bağırsak dediğimiz yere ulaşması ve oradan da ince bağırsağa girebilmesi. Şimdi bakmak lazım hangi hastanede yüzde kaçı kolonoskopların gerçekten yerine ulaşabiliyor ve Murat Hoca'nın söylediği enformasyonu bize verebiliyor. Bunların hepsi ekspertiz gerektiren ama sabır da gerektiren işler.
Evet.
Ben Türkiye'nin iyi yolda olduğunu da müjdelemek istiyorum.
Evet.
Çünkü 30 yıldır bu işi yapıyorum. 30 yılda hakikaten 60-70 yıllık gelişme kaydeden bölgelerimiz var.
Anlaşılan o ki daha gelişmeye ihtiyacımız var ama evet, olumlu da bakmak lazım bazı şeylere.
Şüphesiz. Onun sonu yok. <laughs> Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Peki tanıyı anlamış durumdayız. Tedaviden anlamamız gereken nedir? Yani burada uygulanan bir ilaç tedavisi midir yoksa genellikle bu tür hastalıklarda cerrahiyle mi çözüm buluyoruz diyorsunuz? Sonuçta kronik hastalıklar bunlar sevgili seyirciler. Evet, hastalığın tedavisi vardırın dışında hastayı iyi yaşatmak, kaliteli bir yaşama kavuşturmak mı amaç? Onu öğrenmek istiyorum Murat Hocam.
Şimdi bu hastalık grubundaki hastalarımız çok geniş bir yelpazede değerlendirmek lazım. Kimi hastanın semptomları çok hafif oluyor ve çok basit ilaçlarla, yani bizim birinci basamak dediğimiz yan etkisi çok düşük, hastanın günlük rahat kullanabileceği, yani ağızdan alabileceği hap şeklindeki ilaçlarla esasında özellikle ülseratif kolitin yarısı tedavi edilebiliyor. Hastalık derin uykuya sokulabiliyor ve hasta günlük yaşamına, aile yaşamına, iş yaşamına döndürülebiliyor.
Hı hı.
Crohn hastalığında da yine birinci basamak ilaç dediğimiz yine hapla, yani ağızdan alabilecek, yine yan etki profili çok düşük ilaçlarla hastaların %20 kadarını biz geri hayatına kazandırabiliyoruz. Ama bazı hastalarımız çok ciddi oluyor. Bunlar da yani çok fazla şikayeti oluyor. Bu dediğim basit ilaçlarla hastayı uykuya sokamadığımız için çok daha ağır ilaçlarla şansımızı deniyoruz.
Evet, o ağır ilaçların anladığım kadarıyla olası yan etkilerini dilerseniz önce bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra konuşalım. Az sonra buradayız sevgili seyirciler. HT Sağlık'a devam ediyoruz. Ekranları başına yeni geçen seyircilerimize bir kez daha merhaba diyelim. Bizimle birlikte olan seyircilerimiz zaten programın hangi bölümünde olduğumuzu biliyorlar. İltihabi bağırsak hastalıklarını konuşuyoruz. Az görünen hastalıklar ülseratif kolit ve Crohn'u anlamamız gerekiyor bu hastalıklardan ağırlıklı olarak. Kolon ve rektum cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ethem Geçim ve gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Murat Törüner bizlerle birlikteler. Ankara Üniversitesi öğretim görevlileri her ikisi de. Şimdi ilaçların yan etkilerinden bahsetmiştik. Hafif formdaki ilaçlar hani az yan etki gösteriyor ama kimi hastalara da ağır ilaçlar kullanmak zorunda kalıyoruz demiştiniz.
Tabii.
Ne gibi yan etkiler gösteriyor kısa ve öz olarak?
Şimdi bu tedavileri veren doktorlar zaten, yani bu konuda eksper olan doktorlar yan etkiler konusunda hem hastaları bilgilendiriyorlar hem de hasta yakınlarını bilgilendiriyorlar veya bilgilendirmek zorundalar.
Peki.
Mesela azotiopirin etken maddesi olan bir ilacımız var. Bu ilacı kullanırken mutlaka 3 ayda bir doktor kontrolüne gelip kan sayımı, karaciğer fonksiyon testleri ve pankreas testlerini yaptırması gerekir hastamızın. Çünkü bazen karaciğer iltihaplanması ve pankreas iltihaplanması yapabilir bu dediğim ilaç. Uzun süre kullanımlarında ise lenf kanseri gelişme ihtimalini arttırır. Normal popülasyonun 2 katı kadar bir risk kazanır bu hastalar. Dolayısıyla bu açılardan takip eden doktora mutlaka belirli aralıklarla gitmesi gerekiyor. Bazı iğne tedavilerimiz var. Bunda da normal popülasyona oranla bazı cilt kanseri ve yine lenf kanseri riski normal popülasyona göre 2 ila 3 kat artmaktadır. Bu tabii şu anlama gelmiyor, korkutucu da olmamak lazım. Bu tedavileri alanın sonu mutlaka kanser olacak. Hayır. 10 binde 2 iken risk 10 binde 3 ila 4 oluyor. Risk bu kadar artıyor ama biz de neticede toto oynamıyoruz. İnsan sağlığı bir bahis organı değil. Mutlaka mutlaka belirli aralıklarla doktor kontrolüne gitmeleri gerekiyor hastaların.
Çok doğru. Evet, şimdi bunu söylediniz. Ben hemen yanınızda bir cerrah oturuyor.
Tabii.
<laughs> Ethem Hocama sormak isterim. Şimdi bu ilaçların ağır formları varsa ve tedavi anlamında cerrahi de önemli bir alternatifse neden hastalar bu yan etkilere maruz bırakılır da cerrahi uygulanmaz, ameliyat edilmez? Mesela böyle bir soru olabilir mi?
Bu soruya çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir soru olur. Hastalar da bunu sık sık soruyorlar. O zaman ben bu yan etkilere hiç girmeyeyim, beni direkt ameliyat et. İyi ama ameliyat maalesef ömür boyu mütilasyon yahut da işte handikap dediğimiz, Türkçe kelime ne diyeyim, örnek torbayla yaşama zorunluluğu.
Örnek, tüm kalın bağırsağını ve rektumunu, yani kalın bağırsağın tamamını çıkarıyorsunuz. Ülseratif kolitte Nasrettin Hoca'nın dediği gibi yorgan gitti, kavga bitti ama elinizde bir bağırsak ucu kalıyor. Bunu ne yapacağız? Karın duvarına bağlayabilirsiniz. Aslında hastalığın altın standart cerrahi tedavisi hala bu. Ama 20'li yaşlarında bir genç kız düşünün. Bağırsak ucu burada bir torbada, işte bunu evlendireceğiz, çocuk sahibi olacak vesaire. Hiç kimse bunu istemiyor. Ne yapıyoruz? Onun üzerine 1970'lerde bu ince bağırsağın ucunu kendi üzerinde katlayarak bir kese oluşturmuşlar ve bunu aşağıya bağlamışlar. Buradan normal yerden dışkılama yaparak, torba taşımayarak yaşaması. Aslında bu hastalığın cerrahi tedavisinin bir bölümü değil. Tamamen hayat kalitesini yükseltmek amacıyla torbasız yaşamı sağlamak üzere yapılan bir işlem ve maalesef tabiata aykırı bir işlem. İşte bunu yaptığımız anda da zaten ikinci bir soruna biz hastayı sokmuş oluyoruz. Erkek hastada bir problem. Örneğin erkeklik organına giden idrar sistemini çalıştıran sinirlerle paralel aralarınızda 1-2 milimetre kalarak yapıyorsunuz bu ameliyatı. Ne yaparsanız yapın. Dünyanın en büyük cerrahları yapsa da bu ameliyatı. Biz Murat'la aynı hastanede yetiştik Amerika'da, Mayo Clinic'te en yüksek sayıda yapılan hastanedir bu. Ben bu hastalardan 1632 tanesini inceledim. Bir yayınımda var, herkes görebilir internette bunu. Bu insanlar içinde erkeklerin aşağı yukarı %2,5-3'ü genç yaşta erkeklik fonksiyonlarını kullanamamaya başlamışlar. Orada bile bu kadar çok yapan usta cerrahların olduğu yerde. Şimdi %2-3 bile olsa bu sorunu söylediğinizde 20 yaşında bir erkeğe ben en iyisi ilaç kullanayım demek de çok haklı hale geliyor. Hanımlar için de tabii ürolojik, yani idrar yollarıyla ilgili, cinsel fonksiyonla ilgili sorunlar yaratabiliyor. Bu işin bir tanesi. İkincisi kaka tutamama, aşağı bağlasanız bile bir sorun. Bu keseler normal bir bağırsak kadar iyi çalışmayabiliyorlar. Günde 5-6 defa en az dışkılamayı kabullenmeniz lazım. Bazen gece çamaşır kirletmeyi kabullenmeniz lazım. Özetle ilaç bir kefede, ameliyatın bu yan etkileri bir kefede, hangisinin ağır bastığını, işte multidisipliner çalışmanın önemi o. Aynı anda objektif bir şekilde bu işi tartarak yaparsak daha az hata yapıyor olmaktan kasıtlarımdan bir tanesi bu. Crohn hastalığına gelince onun bambaşka bir sıkıntısı var. Bağırsak, kalın bağırsak gittiği zaman onsuz yaşayabileceğiniz bir organ. Ama ince bağırsak her bir santimi değerli olan, kısaldıkça vücudun gıda temini imkansızlaşan kısa bağırsak sendromu dediğimiz ince bağırsak yetmezliğine hastayı sokan bir soruna doğru gidiyor. Gerçekten de kısa bağırsağın en önemli sebeplerinden bir tanesi genç yaşta başlayan Crohn hastalığıdır. Eğer biz her hasta olan kısmını ince bağırsağın çıkarmaya kalkarsak o durumda hasta kendine yetmeyecek kısalıkta bir ince bağırsakla ömür boyu gıda desteği alarak ya da buna rağmen bağırsak yetmezliğinden kaybedilebiliyor. İşte bu da ameliyat tedavimize, cerrahi mantığa çok tesir ediyor. Örneğin ince bağırsağı çıkarmak yerine böyle boyuna kesip enine dikerek Bağırsağı çıkarmaksızın ama o daralmış olan bölgeyi daha rahat gıdanın geçeceği şekilde genişleterek yaptığımız cerrahi yöntemlerine yol açıyor. Özetle bu hastalıklarda cerrahi birinci basamak tedavi değil. Üstelik Crohn hastalığı ömür boyu ağızdan anüse kadar her yeri tutabildiği için bir kez ameliyat yapınca ondan da kurtulamıyorsunuz. Hastaların %70'i 10-15 yıl içerisinde bütün bu ilaçlara rağmen ikinci bir cerrahiye ihtiyaç duyuyorlar ve her zaman işin ikincisi birincisinden daha zor ve sıkıntılı. Özetle tabii ki bu son dönemde ben geçenlerde bilgi ders de veriyorum bu konuda tabii çocuklara gitmeden mahcup olmamak için Amerika'nın araştırma sayfasına baktım. 230 küsür tane ilaç araştırması sürmekte sırf Crohn hastalığıyla ilgili. Dünyada da bu kadar popüler, ilgi çeken bir konu bu.
Ben de şimdi onu söyleyecektim. Murat Hocam az önce ilaçların yan etkilerinden bahsederken aslında çok detaylı açıkladınız. Sanıyorum ki umudumuz daha az yan etkisi olan, hastaları daha fazla rahatlatacak, yaşam kalitelerini artıracak, hem onları hem de sizi mutlu edecek ilaçlar olsa gerek ya da cerrahide hiç umulmadık yeni teknikler mi demek lazım Ethem Hocam, değil mi?
Umarız.
<laughs> Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
<laughs>
Hakikaten zor bir hastalık. Herkes için zor. En başta hasta için, daha sonra ailesi ve yakınları için ama takip eden doktor için de bir o kadar zor bir hastalık. Dolayısıyla burada hakikaten bir takım olmak lazım. Demin esasen konuşmanın ilk başında dediğimiz takımın en önemli oyuncusunu saymadık. Hasta. Hastayı da o takıma alıp hep beraber bu hastalıkla mücadele etmemiz gerekiyor.
Yine de erken teşhis önemli.
Kesin.
Hastaların bilinçli ve dikkatli olmaları önemli. Hastalıkla ilgili farkındalık da çok önemli. Umuyoruz biz bugün bu hastalıkla ilgili farkındalık yaratmayı bir nebze de olsa başarmışızdır. Çok teşekkür ediyorum sizlere katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ve önümüzdeki hafta yine yeni konuklarla karşınızda olmayı diliyorum sevgili seyircilerimiz. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.